Harmony nedir? One Coin nedir? Nasıl alınır? Harmony, blockchain teknolojisinin ölçeklenebilirlik sorusuna çözüm bulmaya çalışan en son projelerden biridir. One Coin, Harmony projesinin yerel tokenidir. Proje en temelde başlanılarak sıfırdan oluşturulmuştur. Harmony projesi, full stack yaklaşımıyla yalnızca ölçeklenebilir değil, aynı zamanda güvenli ve verimli parça tabanlı bir blockchain oluşturuyor. Harmony, Haziran iki bin on dokuzda ana ağı Mainnet'te başlattı. Bu andan itibaren güzel bir büyüme ivmesi gösteren proje, Haziran iki bin yirmiye gelindiğinde binden fazla node'la işlem yapıyordu. Harmony projesi, full stack yaklaşımıyla yalnızca ölçeklenebilir değil, aynı zamanda güvenli ve verimli parça tabanlı bir blockchain oluşturuyor. Harmony projesi odaklandığı ölçeklenebilir blockchain oluşturma hedefleri doğrultusunda Consensus protokol, dahili sistemler ve ağ mühendisliği konularında pek çok yeni inovasyon imza attı. Proje bu şekilde başka blockchain'lere uygun olmayan D apps uygulamalarına platform hazırlayabilecek. Söz konusu D app'ler arasında merkezsiz borsalar, yüksek verimli ödeme sistemleri ve nesnelerin interneti gibi uygulamaları saymak mümkün. One Coin nedir? One Coin ekosistemi. Kullanıcılar One Coin'i ödeme aracı olarak kullanarak ekosisteme dahil olabilirler. Harmony ekosistemine dahil olarak blockchain'i kullanan geliştiriciler ve işletmeler farklı istek ve hedeflere yönelik ayarlamalar geliştirebilirler. Harmony One Coin protokol içerisinde üç görev ifa ediyor. One Coin, Consensus için stake aracı olarak kullanılır. Stake yapan kullanıcılar blok ödülleri ve işlem ücreti elde eder. Coin, işlem ücretleri ve depolama ücretleri olarak kullanılır. Coin sahipleri ayrıca protokol içerisinde oy kullanarak OneChain yönetime dahil olabilir. Harmony platformunun yerel tokeni OneCoin'dir. Kullanıcılar OneCoin'i ödeme aracı olarak kullanarak ekosisteme dahil olabilir. Harmony OneCoin Mayıs iki bin on sekizde satışa çıktı. OneCoin sıfır nokta sıfır sıfır altmış beş dolar fiyattan on sekiz milyon dolarlık satış gerçekleştirdi. Harmony projesi arkasındaki ekibin C V'sinde Google, Amazon, Apple, Microsoft gibi şirketler var. Yaklaşık yirmi kişiden oluşan ekip yazılım geliştirme, machine learning, yapay zeka, artırılmış gerçeklik ve blockchain teknolojilerindeki tecrübelerini Harmony projesine taşıyor. Ekibin lideri ve şirketin C E O'su Stephen aynı zamanda güvenlik protokolleri üzerinde doktora yapmış bir akademisyen.